Teoriden pratiğe, çocukluktan yetişkinliğe, terapi odasından dış dünyaya iki psikoterapist ne konuşur?
Sizler için Atölye Psikoloji Kayıtta. Herkese yeni bir kayıttan merhaba. Okulların açılması ile birlikte o hepimizin çok bildiği soruyu daha sık duymaya başladık mı? Nedir o? Zorunda mıyım sorusu. Ödevlerini yaptın mı? Zorunda mıyım? Masanın üstünde bıraktığın eşyaları topladın mı? Zorunda mıyım? Dişlerini fırçaladın mı? Zorunda mıyım? <laughs> Anne babalar mı çok fazla komut veriyor yoksa çocuklar mı sorumluluk almak istemiyor? Bugün biraz bundan bahsedeceğiz. Sen ne diyorsun Aslı bu işe?
Derya'cığım, anne babalar bazen geliyorlar ve bu çocukları, kendi çocuklarını aslında kendi çocukluklarıyla karşılaştırıyorlar ve diyorlar ki bize annemiz babamız hiç bir kere bile ders çalış demedi, biz oturup çalışıyorduk. Ya da ben annem ne derse hemen tık diye yapıyordum, ikiletmiyordum diye. Ben de o zaman şunu düşünüyorum, hatta bu bazen konuştuğumuz bir şey de oluyor. Acaba sizin anne babalığınız kendi anne babanızın anne babalığından nasıl farklı, ne biçimde farklı diye. Çünkü bizim bugün çocuklarla kurduğumuz ilişki, kendi çocuklarımızla kurduğumuz ilişki, kendi bizim neslimizin anne babalarının bizimle kurduğu ilişkiden çok farklı. Çünkü o dönem çocuğa, çocukluk dönemine belki diyebiliriz, atfedilen anlam ve dolayısıyla bu anlama istinaden işte gösterilen özenin veya kıymetin biçimi çok farklıydı. Bu birincisi bana kalırsa. İkincisi de elbette ki bizim çocukluk dönemimizdeki uyaranlarla sahip olduğumuz, şimdiki çocukların sahip olduğu uyaranlar çok farklı. İşte bizim zamanımızda işte üç beş tane oyuncağımız vardı. Ne çıkarsa onu izlemek zorunda <laughs> olduğumuz tek kanallı, hadi biraz daha ilerleyen zamanlarda birkaç kanallı televizyon var. Tabii buradan da çok kolaylıkla yaşımız hesaplanabilir diye düşünüyorum. Bir de mahalleden arkadaşlarımız vardı. Şimdiki çocukların, yani her şeyi bir tarafa bırakıyorum, sohbet edebilecekleri yapay zeka programları var. Ve bu çok kısa bir sürede oldu. Yani buna hadi alışalım, burada böyle bir yani yavaş bir evrim olsun, bir deneyim evrimi olsun, böyle bir şey olmadı. Yani birdenbire jetgiller çağını atladık ki de bu da <laughs> bence jetgiller deyince yaşımızın kolay hesaplanabileceği bir şey diye düşünüyorum.
Ne kadar genç olduğumuzdan bahsediyorsun.
Doğumuzun tabii ki, aynen öyle, ondan bahsediyorum. Şimdi dolayısıyla buradaki durum, hani burada ne oluyor sorusuyla birlikte bana birazcık şöyle geliyor. Anne babaların kendi çocuklarıyla kurduğu ilişkide sahip oldukları tek şey, daha doğrusu şöyle söyleyebilirim, sahip oldukları şeyler aslında farklı ilişki kuruyorlar bugün ama Kendi yaşam deneyimleri, kendi çocukluk ya da kendi anne babalarıyla olan deneyimler üzerinden bunu kurgulamaya ya da bunu yönetmeye çalışıyorlar. Sahip oldukları şey bu olduğu için. Veya elbette işte bizim de çokça konuştuğumuz işte kitaplarda veya işte bir takım etraftan duydukları çocuklara dair, çocuk gelişimine, çocukluk dönemine dair bilgilerden bir şeyler almaya çalışıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Ki onlar da aslında işte çocuğunuz bağımlı olur, işte az öte git deyin den onu kafanızın üstünde taşıyın çünkü çok sevgiye ihtiyacı var ama sevgisiz kalır'a uzanan bir çok geniş bir yelpazede bir sürü şey var. Bu tabii çok ciddi bir kafa karışıklığı yaratıyor.
Aslında o konu gerçekten çok yaralı bir konu. Onunla ilgili çok uzun uzun konuşabilirim. Yani çünkü alanda e, hiç çocuk görmeden bu konu hakkında konuşan uzmanlar var. Teoriden bildikleriyle ya da aslında kendi çocuğundan hareketle konuşan uzman olmayan kişilerin verdiği çokça öğütler, yazdıkları kitaplar var. İnsanlar bunları içselleştirmeye çalıştıklarında okuyup onları, aa evet ne kadar da haklı. Çünkü hepsinin içinde bir miktar doğru var. Yani en fenası içine doğru katılmış yalandır meselesi var ya, biraz buna dönüyor. Hepsinin içinde aklımıza yatacak bazı şeyler var ve o kişinin söylediklerini olduğu gibi alıp uygulamaya kalktığın zaman bir manipülasyon çukurunun içerisinde bulabilirsin kendini. Hangi çocuk, hangi anne baba, neden bahsediyoruz? Bunların çok iyi anlaşılıyor olması lazım ama bu gerçekten yani çok uzun konuşulabilecek, başka bir yayının <laughs> konusu olabilecek bir şey. Onu şöyle bir park edeyim, ben zorunda mıyım kısmına döneyim istiyorum. Şimdi zorunda mıyım derken çocuk aslında acaba anne babaya da bir şey mi aynalıyor diye düşünüyorum.
Hmm.
Bize ne diyor buradan? O zaman ben de anne olarak kendime dönüp diyorum ki yahu ben senin ortalıkta bıraktığın şeyi kaldırmak zorunda mıyım acaba? Ben sana bütün bunları hatırlatmak zorunda mıyım? Bunu kendi kendimize sorabilmemizin kapısını açıyor bana kalırsa çocuklar. Ben bu konuda kesinlikle babaları daha iyi bir yerde <laughs> görüyorum. Çünkü baba diyor ki ya bu benim işim değil, o onun işi. Çoğunlukla duyuyoruz böyle bir şey. Yani tabii ki farklı anneler ve farklı babalar var ama baba diyor ki bu benim alanım değil. Onlar kendi işlerine baksınlar, ben kendi işime bakıyorum. Benle ilgili olan konular doğru bir yaklaşım. Ama çocuk diyor ki zorunda mıyım? Baba diyor ki bu benim işim değil. Ortada kalan <laughs> hepsini toplayan anneler gibi bir yere gidiyoruz bana kalırsa.
Bu gerçekten bence konuşmaya başlamamız gereken yer burası. Hatta asıl konuşmamız gereken yer burası da diyebiliriz belki, bilmiyorum. Ya Derya, hatırlar mısın ki hatırlarsın muhtemelen. Bizim ilkokul kitaplarımızda bir aile tasviri vardı, bir resim.
O resimde bir tane anne olur mutlaka ve işte ayakta tezgahın başında ya yemek pişiriyordur ya bulaşık yıkıyordur. Baba koltukta oturup bacak bacak üstüne atmış gazete okuyordur. Evin çocuğu da işte ya evin kedisiyle oynuyordur ya da işte ödev falan yapıyordur. Hani böyle bir tablo. Bazen oraya bir de böyle büyük anne, yani babaanne, anneanne artık nasıl bir şeyse eklenir. O da tabii artık yaşlandığı için ayakta <laughs> duramıyordur. Ama mutlaka elinde bir iş, bir örgü, bir bir şey vardır. Yani yine evin insanların ihtiyacını karşılamak için bir şey yapıyordur. Yani keyfine bakmıyordur o sırada.
Hı hı.
<laughs> E, tabii ki, tabii ki.
Ama o mutlu aile tablosu.
Bu çok mutlu ve olması gereken aile tablosu bir yandan da.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz çok farklı bir fiziksel ve zihinsel gerçeklikle bugün aslında bu tabloyu yeniden üretmeye çalışıyoruz. Ve yani burada tabii bir sürü sorun ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü şimdi bir kere her şeyden önce annelerin ve kadınların çok önemli bir kısmı ev dışında da çalışıyorlar. Ve birçoğu da aslında işte önemli pozisyonlarda çalışıyorlar. Yani kritik yerlerde çalışıyorlar. Ve dolayısıyla gidip dışarıdaki o iş yoğunluğunu hepsini kotarıp bir de evdeki her şeyin sorumluluğunu almak zaten imkansız. Bir tarafta bu var. Evin dışında çalışmıyor olsa bile bu durumda evin içerisindeki işleri çekip çevirmek, bütün bir ev sistemini yönetmek inanılmaz zor bir şey.
Hı hı.
Yani tek başına bir insanın yapması mümkün olmayan bir şey. Kölelik sistemi bu. Ki yani tek başına bir köle bile yapamaz muhtemelen bunu. Şimdi burada da böyle bir şey oluyor. Dolayısıyla benim çocuğum acaba neden sorumluluk almıyor burada veya niye sorumluluklarını yerine getirmiyor diye sormadan önce bence ya ben niye almam gereken sorumlulukları almıyorum veya ben niye bütün sorumlulukları alıyorum sorusunu sormak iyi bir fikir gibi geliyor.
Hımm. İyi güzel diyorsun <laughs> tabii Aslı da sen yapmadın, ben yapmadım, kim yapacak bu işleri? Çocuk orada her şeyi bırakacak, işte evi pislik götürecek. E ben zaten kendim o dağınıklığın içinde yaşamaya katlanamam. Bir de üstüne kapı çalacak, çat kapı bir gider. Aman rezillik yani. Ayıp, kim yapacak bu işleri?
Valla bırak evi pislik götürsünler ya. <laughs> Bu harika sekiz Mart pankartını da tabii ki orada başka türlü yazıyordu. Biz şimdi burada öyle söylemeyelim. Anmadan geçemeyeceğim. Yani şimdi tabii bu söylediklerin içinde bir sürü şey var. İşte ben neye tahammül edemiyorum? Neden ayıp? O evi pislik götürecek kadar o evin içinde ne yaşanıyor? Bu sorular hani ayrıca bir takım sorular. Ama şimdi şunu düşündüm sen bunu söyleyince. Çocukların sorumluluk almasıyla ilgili ya da genel olarak aslında hayatlarındaki diğer şeylerle ilgili hep söylediğimiz şey vardır ya, işte yaptıkları şeylerin sonuçlarıyla karşılaşmasını sağlayın. Çünkü hayat böyle bir şey, bir şey yaparsınız, bir adım atarsınız ya da yapmazsınız ve dolayısıyla onun bir sonucu olur. Hatta bazen böyle durumlarda işte anne babalar bize şey derler, yani ceza mı verelim? Hayır, ceza değil bu.
Hmm.
Hayatta gerçekten yaptığımız seçimlerin bir takım sonuçları olur. Çocuklar için de böyle, bunlarla karşılaşsınlar diye. Şimdi dolayısıyla da şimdi sen bunu söyleyince şöyle bir şey düşündüm. Ben bu az önce senin söylediğin şeyleri söyleyen birisi olarak elbette ki bütün o evin içerisindeki roller ve o iş dağılımı, iş yükü meselesini tartışma hakkını Saklı tutarak. Böyle bir şey yaptığımda, yani bunu söylediğimde, bütün sorumluluğu aldığımda da galiba yaptığım şeyin sonucuyla karşılaşıyorum.
Hı hı.
Benden başka kimse sorumluluk almıyor. Çünkü buna gerek kalmıyor.
Şimdi bununla ilgili kritik yaş dönemleri var aslında ve o kritik yaş dönemleri çok erken zamanda başlıyor. Daha çocuğun katı gıdaya geçtiği dönem ne zamana tekabül eder? İşte altı aydan itibaren yavaş yavaş başlar. Çocuk mama sandalyesinde oturabilir bir pozisyona geldikten sonra siz ona yemeği verirken elinizden almaya çalışır kendi yiyebilmek için. Birazcık daha büyüdüğünde kıyafetleri giymekle ilgili ben, ben kendim demeye başladı. O yarım yamalak yeni konuşmaların, ilk kelimelerin geldiği zamanlarda ben kendim dönemi gelir peşi sıra. Bu dönemlerde aile için bunları çocuğa bırakmak hiç kolay bir iş değil. Neden? Yani vereyim eline, kendi yesinden birçok ailenin kaçma sebebi ne? Yerken acaba boğazına kaçar mı? Fazla olur mu? Kendi başına yapamayabilir. Tehlike oluşturabilir. İşte ayakkabısını giyecek. E, evden çıkacağız, acelemiz var. on beş dakika, yirmi dakika orada onun o ayakkabıyı giyebilmesini biz nasıl bekleyelim? O yüzden de ben yapayım hemen, çabucak olsun, hızlı olsun, tam olsun, vaktinde varalım gibi bir yere gidebilir. Şimdi bunun bize getirdiği birkaç yer var. Bir tanesi zaten sen yapamazsın, senin yaptığın tam olmaz, düzgün olmaz. Dahası kendine zarar verebilirsin. O yüzden de işlerin mükemmel olması benim yapmama bağlı. Aynı zamanda da işte o mükemmelliyetçiliğin adımlarının atıldığı yerde orası. Çünkü çocuk eline kalem aldığı zaman da bir resim yaparken bile sen yap ben yapamam, benimki senin yaptığın gibi olmuyor demeye başlar bunun peşi sıra. Sonra biz semptom gidermelere başlarız. Aa siz de karşısında yapın ama iyi yapmayın. Ya onun dayandığı çok önce bir yer var aslında bakılırsa. O yüzden de en baştan itibaren çocuğun o ben kendimlerine tehlike yaratmayacak biçimde ortam hazırlıyor olmak lazım. Zamansızlığını tabii ki ailelerini anlıyorum ama çocuk yetiştirmenin kendisi zaten çok zaman isteyen bir iş.
Çok.
Yani kendi iş, yaptığımız işleri düşünelim ya da kurduğumuz diğer ilişkileri, eş, arkadaş ilişkilerini düşünelim. Onlara ne kadar zaman ayırdığınızı ve ne ile piştiklerini, nasıl oluştuklarını düşünecek olursak eğer, çocuk yetiştirmek müthiş zaman isteyen, beklemeyi, sabretmeyi, eşlik etmeyi gerektiren bir durum. Senin az önce bahsettiğin o annelerin çalışması, evet babaların da çalışması, bütün bu hele hele böyle büyük şehirlerde bir sürü şeye yetişmeye çalışırken arada çocuk yetiştirmeye çalışmanın hepimize ödettiği bedeller var. Çocuklara ödettiği bedel de işte buradan oluyor. Burada bekleyebilmek, çocuğun hızında gidebilmek, o işaretleri alabilmeyi Ben çok çok önemli görüyorum. Ancak böylelikle çocuk en baştan itibaren kendi başına yapabilir halde olabiliyor. O alanları kaçırdıktan, o zamanları geçirdikten sonra artık ben diyen çocuk da ortadan kalkıyor. Tuvalet eğitiminde de o işler öyledir.
Hı hı.
Hep daha önceki yayınlarımızda anlattık. Çocuk artık bezi çıkarmak istediğinde çıkarmazsan daha sonra alışır bezin rahatına. üç yaş geçer ve çıkarmak istemez. Bunun gibi örneklerimiz çok fazla ve bunun yarattığı bir şey daha var bana kalırsa. Çocuk bu biçimde onun için işleri yapan kişiye bağımlı hale de geliyor. Bağımlı ilişkinin çocuğu getirdiği yerse sen olmadan ben en ufak ihtiyacımı bile karşılayamam. Nasıl işe gidersin? Nasıl başka bir yerde olabilirsin? Nasıl benimle aynı yatakta değil de başka bir yatakta yatarsın? Öfkesi, özgüvensiz, bağımlı ve öfkeli bir çocuk formülüne doğru gidiyor.
Derya, sen özgüven deyince benim aklıma da aslında özgüven, özgürlükler, bununla ilgili şeyler geldi. Bu kritik yaş dönemlerinden bahsettin ve bence bu çok önemli bir konu ve bir o kadar da basit, çok yalın, sade bir konu. Aslında soru şu: benim çocuğumun işte motor, bilişsel, duygusal becerileri, yaşı ve gelişimi de göz önünde bulundurulduğunda hangi sorumlulukları alabilecek kadar gelişmiş vaziyette? Ha bunlar neler? Bu yaştan beklenen özellikler ya da bu yaştan beklenen beceriler neler? Bunları da işte böyle kurumsal herhangi bir yerde, bir sitede, şey internet sitesinde bulunabilir bunlar. Ya da bir kitaptan yine aynı şekilde bulunabilir. Ben çocuğuma o duruma göre, o özelliklerine uygun şekilde sorumluluklar veririm ve sorumluluk alabildiği kadar da özgür olur. Çünkü hayat böyle bir şeydir. Yani biz alabildiğimiz sorumluluklar kadar özgür oluruz. Yani tabii ki bahsettiğim şey ifade özgürlüğü, düşünce <laughs> özgürlüğü falan değil. Onlar var, başka konular. Ama hayatın içerisinde erişkin olarak da biz neleri yapabilecek kadar yetkinsek özgürlük alanımız da o kadar geniş olur. Yani ben bir evi tek başıma geçindirebilecek, çekip çevirebilecek kadar beceriye sahipsem hem maddi olarak hem de işte fiziksel özelliklerim içerisinde veya bilişsel becerilerim, kapasitem dahilinde, o zaman hiç kimse bana karışmadan yalnız başıma yaşayabilirim. Ama eğer böyle değilse, bunu yapamıyorsam o zaman anneme, babama, hani senin verdiğin örneklerde olduğu gibi ya da birilerine bir yerimden bağlı olmak zorundayım. Yani bu yaşamın bir kuralı ve her yerde de önümüze aslında çıkabilecek bir şey. Dolayısıyla da bu çocukların dünyasında da aynı şekilde geçerli ve sen dedin ya o kritik yaş dönemlerinin kaçırılmaması ya da hani onların kaçırılmaması gerekiyor diye. Evet, yani çocuk büyüyüp de artık iş işten geçti, yapabilecek hiçbir şey yok noktasına gelmeden küçük küçük işte bu sonuçlarla karşılaştırarak, o sorumlulukları vererek ama yaşıyla uyumlu olan sorumlulukları vererek gerçekten burada bir gelişimin sağlanmasına ihtiyaç var. Yani ne demek bu? Ödevini yapmadan Başka bir aktiviteye geçemezsin. Ya da okula ödevsiz gidersin, artık işte öğretmeninle bu meseleyi nasıl hallediyorsan halledersin. Eğer evden geç çıkıyorsan, işte bir türlü toparlanamıyorsan, bir şeyse o doğum günü partisine pasta kesildikten sonra gidersin ve eğlencenin bir kısmını kaçırırsın. Çocuk üzülür mü? <laughs> Evet. Anne baba üzülür mü? Kesinlikle daha fazla üzülür. Fakat ben şöyle düşünüyorum. Çocuk doğduğu andan itibaren, yeni doğan döneminden itibaren anne babalık mütemadiyen bir bağrına taş basma hali.
Buraya bağlandıysak.
Evet. Yani ben çoğu zaman bir sürü şeyi kendime rağmen yapıyorum. Sırf çocukların iyiliği için. İlk yeni doğan aşısı yapılırken işte bakamıyoruz, bakamıyoruz ama yaptırıyoruz. İçimizden bir parça kopuyor ama işte bütün bunlar oluyor vesaire. Dolayısıyla ben çocuğun o üzüntüsüne tahammül edemiyorum, çok üzülüyorum, kendimi çok kötü hissediyorum diye attığımız ya da atmadığımız her adım aslında bu çocuğun erişkin hayatında bize bağımlı ya da bir başkasına bağımlı olup olmayacağının da bir göstergesi ya da zeminini hazırlıyor diye düşünüyorum.
Şimdi senin az önce verdiğin örnek de aklıma şunu getiriyor. Bu zorunda mıyım? Aslında istemiyorum. Bunun bir uzantısı. İşte evini, kar-, geçimini karşılayabilecek durumdaysa ayrı bir eve çıkabilir dedin ya, ya bir sürü insan neden ayrı bir e, eve çıkmıyor? Çünkü çok konforlu anne ve baba evi. Geçindirebilirim evet o evi. Bir para da kazanıyorum, yetişkinim. Ama yani burada çamaşırlarım yıkanıyor, ütüm yapılıyor. Neden gideyim ki? İstemiyorum. Şimdi bunun daha e, küçük yaştaki versiyonu da şu. Oğlum hadi dişlerini fırçala, yatma zamanı. Zorunda mıyım? Çünkü istemiyorum dişlerimi fırçalamayı. Böyle rahat, ne güzel oyun oynarım bir beş dakika daha. Bu istemiyorumlar karşısında aileler bana kalırsa biraz da ne yapacaklarını bilemiyorlar. O başta konuştuğumuz sebep yüzünden. Çünkü yani onun bedeni, onun kararı kısmı bir var. Orada daha büyük bir şey var tabii ki ama <laughs> aman çocuklar istemedikleri zaman, hayır dedikleri zaman onların sınırlarına saygı duymuyor, üstüne gitmiyor. E hayat öyle bir şey değil ki. Bazı şeyleri istemeyerek yapıyoruz. Anne babanın her gün o işe gitmek çok isteyerek ve severek yaptığı bir şey olmuyor birçok zaman. Ya da işte doktor kontrollerine gitmek, bazen bir takım ilaçları içmek, ne bileyim bazen yemek yemek, su içmek bile öyle olması gerektiği için yaptığımız şeylerdir. İstediğimiz için değil. Çocuk da ben dişlerimi fırçalamak istemiyorum, fırçalamayacağım, zorunda mıyım dediği zaman evet istemiyorsun. Akşam da istemeyerek fırçalayıver diyoruz. Çünkü o dişleri fırçalamamanın bedeli çok daha fazla. İşte çürük dişler, yaşayacağı ağrı ve sonrasında olacak bitecek olan. Her şey isteyerek yapılacak gibi bir anlaşmamız yok. İstemeyerek bazı şeyleri yapmak durumunda olduğunu da hayatta onlara öğretecek vesileler bu. Burada verdiğimiz tepkiler bana kalırsa. Ben bu haftada çok isteyerek konuştuğumuzu <laughs> düşünüyorum. Umuyorum siz de çok isteyerek bizi dinliyor ve izliyorsunuzdur. Gelecek yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.
Hoşça kalın.